Patron bu boru değil. İyi geçirir hani.
Ah be Alp olsa <clears throat> puf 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 mu diyordu, bir şeyler diyordu.
<clears throat>
Ne diyor? Puf.
Ee, bize şey lazım ya. Neydi? Vol, vol, Valorant kod lazım.
Bu da güzel
Valorant kod.
Doğrusunu unuttum duyunca.
Durmayın.
Söyleyeceğim bir dakika. Tamam tamam. Eylemden biri yarım gözüktü.
Sağ, sağı smokluyorum.
Çanta yolda.
Bir tane daha var.
Ah!
Size lazım mıydı?
Sen ne yapıyorsun öyle?
Double door.
Outside var bir.
Jet orada.
Biri
A pencere.
Abi Spike bende geliyor.
Tamam. Bravo. üç bravo.
Sal Esme.
Ses ses. Nerede bu ya?
Abi burada bir şeyler kapalı. Longa bakıyorum.
Gir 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 gir. Ace'imi sal.
Aa,
Sessizce taktı çıkarttı iki tane şöyle. Gözükmedi abi adam kimseye.
Abi ben de kim vuruyor diyorum ya.
Abi.
Adam tepeden mi geldi acaba?
Abi. Oğlum bıçak atınca bıçak sesi de çıkmıyormuş ha.
Abi bu T P'de pusuyordu galiba. Ben de girdim görmedim bunu.
Biri T P'de attı çünkü ben
Abi o senin direkt ace'ini bozdu.
Ben attım T P'de.
Gitmiyor lan.
Çanta yolda.
Bela. Bela.
Doğru yoldayız.
Abo oynuyorum ben bu çarı beyler. Doğru yoldayız, sakın şaşmayın.
Bana dol abi.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Oy, iki de.
Bir düşman.
Bravo. Yürü çocuk.